Buyruğumuzdur. Benim sıhhatime iyi gelen bu macun halkımla da paylaşılsın.
4 yıldır yapılamıyordu. Manisa Mesir Macunu Festivali 484. kez düzenlendi. Özgür Özel de ilk defa genel başkan sıfatıyla oradaydı.
Eller havaya! Eller şifaya! Tez macun! Ahaliye saçılar!
Özel, memleketinde kortej yürüyüşü ve mesir saçımına katıldı. Özel, festivalin her geçen yıl daha da büyüyeceğini söyledi.
Sayın Valimizin ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde çok güzel bir gün geçiriyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından misafirlerimiz var. Ümit ediyoruz ilerleyen yıllarda uluslararası boyutunun çok daha güçlendiği, bütün bir aya yayılan, bütün dünyadan ziyaretçilerin, turistlerin geldiği bir festivale dönüşür.
Özel, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'le Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay'ın şehre çok şey katacağını belirtti, siyasetsiz festival çağrısı yaptı.
Sayın Valimiz, AK Parti'den, Milliyetçi Hareket Partisi'nden çok değerli milletvekillerimizle yürüyoruz. Bir ay önce herkes kendi kortejinde yürüyordu. Bugün kol kola yürüyoruz. Bugün dün rekabet edenler kol kola aynı kortejde yürüyorlar ve Manisa bir anlamda zor günlerden sonra kol kola iyi günlere doğru hareket ediyor. Bugün siyaset yok. Bugün Manisalılık ruhu burada. Türkiye'nin dört bir yanından misafirlerimiz de var. Çok mutluyuz.